İnegöl Posokular Derneği Dernek Başkanı Yönetim Kurulu adına kardeşimizi de buradan e, başarılar diliyorum. Allah hayırlı mübarek etsin inşallah hakkında.
Ben Metin İbiş Pizza Dernek Başkanı İsmail Bey'in adaylığına destek vermeye toplandık. Dört dernek olarak hep toplantı bütün bu İsmail Bey'e desteğimizi sunuyoruz.
İsmail Özkan'ı bu dönem İnegöl Muş İlder olarak hem destekliyoruz hem de her türlü çalışmalarında yanında olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Rabbim yolunu açık etsin. Allah utandırmasın inşallah.
İsmail kardeşimize de bu çıktığı yolda başarılar diliyorum kendisine.
Halkımız için, varlığımız için İsmail Bey orada görmek istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderinde AK Parti'den milletvekilliği aday adaylığımı duyurmuş olacağım. Benzer umutlar ve fikirler taşıyan herkesi bekliyoruz. Sizin için sadece hoş karşılanma var. Hayaller gerçekleştirmek için irade varsa anlamlıdır. Bir irade ortaya koyuyorum ve inanıyorum ki yakında büyük bir aile olacağız.